Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhaba değerli Risalet Radyo dinleyicileri. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a hamdü senalar olsun. Resulü Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selamlar olsun. Yuvalarınıza huzur, sağlık, afiyet, bereket hakim olsun. Rabbimiz cümlemizden razı olsun. Peygamber Efendimiz bir gün sahabilerine şöyle dedi. Geçmiş toplumların hastalığı size de bulaştı. Bunlar haset etmek ve kin beslemek. İşte bunlar haset ve kin kökten yok edicidir. Saçı tıraş eder demiyorum. Aksine dini kökünden kazıyıp yok eder. Canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki iman etmeden cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmeden de mümin olamazsınız. Birbirimizi sevmenin, birbirimizi sevmeyi temin edecek şeyi size haber vereyim mi? Aranızda selamı yayınız buyuruyor Allah'ın elçisi. Kalbi esir alan en kötü hastalıklardan birisidir haset ve kin. İblisi Rabbine isyan ettirip kıyamete dek lanetlenmeye mahkum eden de Kabil'i, Hz. Adem'in ilk çocukları Habil'le Kabil düşündüğümüzde Kabil'e yeryüzündeki ilk cinayeti işleten de kardeşi Habil'i öldüren. Yusuf'un kardeşlerine babayla oğlu yıllarca birbirine hasret bırakacak tuzağı hazırlatan da hep aynı duyguydu. Haset ve kin. Çok eskilerden beri var olan bir hastalıktır bu. Allah'ın elçisi ashabını uyarıyor. Geçmiş toplumların hastalığı size de bulaştı. Haset ve kin beslemek. İşte bunlar dini kökünden kazıyıp yok eden bir şekilde teşbihatla benzetilmiş hadis-i şerifte. Ve bizim birbirimizi ancak sevmemizle, Allah için birbirimize sevgi beslememizle imanın kemaline erişeceğimiz, ancak bu şekilde cennete gireceğimiz hatırlatılıyor. Birbirimizi sevmenin, sevgi toplumu olmanın, birbirimize bağlı, muhabbetli bir şekilde dayanışma ve kardeşlik duyguları ile yaşamanın bir kuralını da, bir yolunu da öğütlüyor Allah'ın elçisi. Birbirinizi sevmenizi sağlayacak şeyi size haber vereyim mi? Aranızda selamı yayın. Selam, mümin kardeşine Benden sana zarar gelmez, ben senin selametini, iyiliğini, sağlığını diliyorum temennisidir. Müminin mümin üzerindeki haklarından birisi. Selam, selamı almak. Selamı yaygınlaştırmak, Peygamber Efendimizin bizlere en temel öğütlerinden birisi. Birlik ve beraberliğe engel olan bir kötü duygudur. Haset ve kin. Haset ve kin duyguları ne kadar da tehlikelidir. Sevgi, muhabbet, ülfet ve içtenlik, samimiyet, bu güzel duygular bıçakla kesilircesine yok ediliyor haset ve kinle. Haset ve kin, Hazreti Peygamber'in ifadesiyle dini kökünden kazıyıp yok ediyor. Kişiye hem dünyada hem de ahirette çok ciddi zararlar veriyor. İyi olan ne varsa hepsini ortadan kaldırıyor. Elbette bu da telafisi imkansız bir kayıptır. Allah'ın Resulü ümmetine karşı çok düşkündür ve bütün çabası gayreti ümmetinin sıhhat ve selametidir. Dile denildiği zaman Allah'ın elçisi, ümmetimi, ümmetimin selametini diliyorum, sıhhatini, afiyetini diliyorum dünya ve ukbada demiştir. Onun duası bizlere, bizim sıhhatimizi, selametimizi, iyiliğimizi istiyor Allah'ın Resulü. Onun gönlünde hep biz ümmeti vardık. Bizim gönüllerimizde de Allah'ın Resulü her daim olsun. Ona layık ümmet olmak arzusu ve gayreti içerisinde olmalı. Dünya ve ahiret mutluluğuna giden yolda Allah'a ve Resulüne iman edenlere rehberlik edip Rablerinin rızasına birlikte nail olmak en büyük arzusuydu sevgili Peygamberimiz Efendimiz. Kin, haset, nefret, düşmanlık, bozgunculuk gibi müminlerin birliktelik ruhuna darbe vuracak ve hiçbir şekilde imanla birlikte olamayacak kötü hastalıkların pençesine düşmesi söz konusuydu müminin. Bunun için uyarıyordu biz müminleri Allah'ın elçisi. Müminin kalbi mahmum olmalı. Allah'tan korkan tertemiz bir kalp olmalı. Sevgi dolu olmalı, ülfet, muhabbet hakim olmalı müminin kalbine. Bunu arzuluyordu Allah'ın Resulü. Müminin kalbinde günaha, zulme, kine ve hasede yer yoktu. Allah Resulü kendisine karşı aşırı hürmet göstermek, onları kendisine karşı diğer ümmetlerin yaptığı, bazı ümmetlerin yaptığı gibi Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı aşırı bir şekilde övdüğü gibi siz de beni övmeyin. Ben sadece Allah'ın kuluyum. Bu sebeple Allah'ın kulu ve elçisi deyin diye de biz ümmetini yine uyarmıştı. Allah'ın Resulü kendisine aşırı tazime yönelen tutumlara karşı bizleri. Hiçbir insan peygamber seviyesinde değildir.
Peygambere insanüstü bir konum da verilmeyeceğine göre diğer insanların kutsallaştırıcı davranışlardan da sakınması gerekir insanların. Allah Teala'ya gösterilecek hürmet ve saygı hiçbir insana gösterilemez. Bizler bu konularda duygu, düşünce ve davranışlarımızı her daim kontrol ederiz. Hayatta olanlara karşı ölçülü davrandığımız gibi yine ölenlere karşı da bu duyarlılığımızı devam ettiririz. Rabbimize kulluk ederiz ve ancak ondan dileriz yardımı. Müminler Allah'ın murakabesi altında olduklarının şuuruyla hareket ederler. Allah Teala nerede olursanız olun ben sizinle beraberim buyurmaktadır. Nerede olursak olalım Allah bizimledir ve yaptıklarımızdan haberdardır. İnsan takva sahibi ve erdemli bir şahsiyet olma gayreti üzere bulunmalıdır. İnsanlar onun üstün ahlakından, örnek kişiliğinden istifade edebilirler. Fakat bütün bu meziyetleri onun hatalardan, günahlardan korunmuş olduğu anlamına gelmez. Allah Teala bizlere diğer insanlara karşı da son derece sevgi, saygı ve güzel duygular içerisinde olmamızı emretmektedir. Bizler kendimiz için istediğimizi diğer din kardeşimiz için de istemek durumundayız. Mümin Allah'a layık kul, Resulü Hazreti Muhammed'e layık ümmet olma gayreti ve çabası içerisinde olmalıdır. Allah'ın daima kendisini, yaptıklarını gördüğü bilinci içerisinde hareket etmeli ve diğer insanlara Allah'ın verdiği nimetlere elbette bu Allah'ın bir takdirdir deyip haset etmemeli, kötü duygular beslememelidir. Haset bir müminle Müslümanla bağdaşmayacak bir tutumdur. Haset, Allah'ın nail kıldığı bir başka din kardeşini, nimetlerin ondan gitmesini böyle bir kötü duygu içerisinde olma halidir. Allah Teala biz insanları çeşitli şekillerle imtihan etmektedir. Mülkün sahibi Allah'tır. Allah dilediğine verir, dilediğine bir ölçüye göre verir, dilediğine kat kat fazla verir, dilediğinden de verdiğini çekip alır.
Allah'ın mülk, mal, servet ihsanı, evlat bahşetmesi veya mülk vermeyip, az verip, evlat vermeyip, hepsi bu imtihanın Allah'ın kullarını denemesinin bir tecellisidir. Her insanın aynı şekilde dünyalığa, mala, servete, imkana, paraya, mevkiye vesaireye aynı şekilde sahip olması, aynı seviyede sahip olmaları mümkün değil. Bu da yine imtihanın bir başka şeklidir. Allah lütfettikleriyle, esirgedikleriyle biz kullarını sınamaktadır, denemektedir. Bizler Allah'ın bir başka kardeşimize ihsan ettiği imkanın, malın, servetin, dünyalığın yok olmasını, gitmesini isteyemeyiz. Bu müminle, mümin ruhuyla asla bağdaşmayacak bir tutum ve davranıştır. Onun için Müslüman haset etmez. Haset edenin de şerrinden Allah'a sığınırız. Haset öyle bir kötü ahlaktır ki insanın yapmış olduğu iyilikleri, güzellikleri, hayırları da ortadan kaldıran, Allah Resulü'nün benzetmesiyle ateşin odunu yiyip bitirdiği, tükettiği, yok ettiği gibi haset de insanın yaptığı iyilikleri, hayırları, güzellikleri ortadan kaldırır. Peygamber Efendimiz böyle bir teşbihte bulunmuştur. Bu itibarla bizler mal ve imkanda, dünyalıkta, servette kendimizden yüksekte olana değil, daha da aşağıda olanlara bakmalı ve şükretmeliyiz. Sahip olduğumuz imkanlar, nimetler, araçlar bizlere Allah'ın bir lütfu ihsanı. Bizler sahip olduklarımızın şükrünü yerine getirme gayreti, azmi ve çabası içerisinde olmalıyız. Bir başkasının malı, emlaki, mülkü dünyalığı, serveti, imkanları vesairesi değil, kendi kendimizi ıslah etmek, Allah'a layık kullar olabilmek ve sahip olduğumuz imkanları hak yolunda kullanabilmek, onların şükrünü yerine getirme çabası ve gayreti üzere olmak durumundayız. Ve insanlara asla kin beslememeli. Kin, intikam duygusu içerisinde olmamalıyız. İncinsen de incitme felsefesi bizlere hakim olmalı. Bir başka insandan elbette arzu etmeyiz. Bir Müslüman bir başkasına zarar vermez, vermemeli. Ama gördüğümüz olumsuz bir tutum, davranış karşısında o insana tamamen cephe almak, o insana gönlümüzü tamamen kapatmak, o insana kin beslemek, intikam duygular içerisinde olmak ve hareket etmek Müslümana yakışmaz. Allah'ın Resulü buna işaret ediyor. İnsanın kalbini esir alan en kötü hasletlerden birisi, en kötü huylardan birisi. Haset, kıskançlık, nimetin o insandan gitmesini istemek ve insanlara kin beslemek, intikam duyguları içerisinde olmak. Bunlardan bizleri sakındırıyor Allah'ın Resulü.
Müminler birbirinin dostudur. Müminler birbirinin kardeşidirler. Nasıl bir vücudun bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle aynı acıyı paylaşırsa, müminler de birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tek bir vücut gibidirler. Birbirine haset etmek, birbirine kin beslemek, birbirine sırt çevirmek kardeşliğe asla sığmaz. Aksi halde mümin çevresindekilere güven veren vasfından nasıl söz edebilir? Mümine yakışan kardeşliğe yaraşır davranmak, kendisi için istediğini kardeş için de istemek, erdemini göstermek gerekir. Ashabını haset ve kin besleme hususunda uyarıyor Allah'ın Resulü. Birbirini sevmeden gerçek imandan bahsedilemeyeceğini vurguluyor yine Allah'ın Resulü. Birbirini sevmenin, birbirinin iyiliğini istemenin en güzel yolu nedir? Birbirinizi sevmenizi sağlayacak şey işte o selamdır. Aranızda selamı yayın. Selam imanın, selam barışın, iyi niyetin en somut göstergesidir. Karşılaştığı kimseye Allah'ın selamıyla esenlik dileyen, dua eden kişi Müslümanlığını beyan eder. Dolayısıyla güvenilir olduğunu, kendisinden ona hiçbir zarar gelmeyeceğini bildirir. Selam, insanların birbirini sevmesini sağlayan oldukça kolay bir yöntem. İçinde barındırdığı derin mana ve mesajları tabi hissedebilmek kaydı şartıyla. Bugün karşımızdaki bir insana selam verirken ona vaat ettiğimiz üzere gerçekten kendisini güvende hissettirebiliyor muyuz? İyi niyetimizi ne kadar karşı tarafa yansıtabiliyoruz? Birbirimize güven sorunu yaşadığımız bir çağdayız maalesef. İnsanlar güven sorunu içerisindeler. Nasıl güvenebilirim? Bir müminin bir mümine elbette güven duygusu beslemesi, kendisinin karşıya güven telkin etmesi gerekir. Hem sözleriyle hem tutum ve davranışlarıyla. Allah'ın Resulü'nün bu hadisini bugün de hakkıyla anlayıp toplumsal ilişkilerimizde uygulamamıza çok ihtiyacımız vardır. Bir öz eleştiri yapmak durumundayız. Güven duygusu nasıl zedelendi? Elbette insanların yapıp etmelerinden, tutumlarından dolayı. Kalplerimizi ancak bu şekilde bütün duygulardan, kötü duygulardan arındırabiliriz. Birbirimizle iyi ilişkiler geliştirebiliriz. Selamı yayarak, hasedi ortadan kaldırarak, kini bir tarafa bırakarak. Rabbimizden niyaz edelim. Ey yüce Rabbimiz! Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Rabbimiz kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Allah'ım kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt ve bize kurtuluş yollarını göster. Mümin, hasedin, kinin, intikamın asla Müslümanlığın güzel ahlak prensipleriyle bağdaşmayacağını idrak etmek durumunda. Kardeşlerimiz, birbirimizle aramızda selamı, güvenliği, emniyeti, sevgiyi, isarı ve bütün güzel duyguları İslam'ın gerekli kıldığı güzel ahlak umdelerini aramızda yayalım, yaygınlaştıralım. Kin duygularıyla, haset duygularıyla hareket etmekten sakınalım. Selamı ve selameti yaşayalım inşallah. Allah'ın selameti ve selamı üzerinize olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.